Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Leuchtturm 1917 defterlerini ve ajandalarını tanıtacağız. Leuchtturm 1917'de bir kağıt fabrikası olarak kuruldu. Asitsiz kağıtla yola çıkıyor işlerine. Buranın çıkması da aslında pul defterleri üretiyorlar. Pulların da bozulmasını, sararmasını engellemek için asitsiz kağıt kullanmaları gerekiyor. Bunun için de hem pul defterlerini üretiyorlar. Daha sonra diğer defter çeşitlerine de geçip üretimlerine başlayıp yollarına devam ediyorlar. Burada sizler için farklı ölçülerde defterlerini seçtim. Oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahip. Burada farklı ölçülerde çizgili, kareli, çizgisiz, noktalı ve içi farklı tasarımlarda olan defterleri var. Böyle en küçük boyundan başlıyorum. Şöyle lastikli, cilt bezli, oldukça güzel tatlı renkleri var. Arkasında ürün bilgileri yer alıyor. Şöyle bir çevirme şeklinde, bant şeklinde bir kağıt konulmuş. Üzerinde 168 numaralı sayfa yer aldığı, 70'e 110 ölçü olduğu, şurada da acid free paper diye özellikle belirtilmiş. Şöyle iç tasarımını da gösterelim. Bu çizgisiz olanı, şu kenarlarında numaralar gölgelendirmeli, biraz böyle silik basılmış gibi. İyi olmuş aslında. Çok böyle göze de batmaması daha doğru. Şöyle arkasında da Leuchtturm'un diğer not kağıtları. Şu arkalarını zarf şeklinde yapmışlar. Küçük notlarınızı katlayıp koyabilirsiniz de. Bu da güzel bir fikir. Evet, bu en cep boylarından bir tanesiydi. Evet, dedim ya çok fazla çeşidi var diye. Mesela burada altın rengi, bakır rengi, bunun gümüş rengi de var. Şöyle siyah bir bantla da 1917 yazısı özellikle belirtilmiş. Bu ikili bir defter. Şöyle daha ince, daha sayfa sayısı az. Hatta şurada da sayfa sayısını 60 numaralı sayfa yer alıyor. 90'a 150 milim ölçüsünde olduğu belirtilmiş. Şu şekilde çizgisiz ikili. Şöyle çizgili, ön tarafında da çizgili bir not yeri var. Şöyle renkleri böyle güzel. Bunlar oldukça başarılı. Çantada falan taşımak için slim. Bazen mont cebinde, ceket cebinde taşıyanlar da var. Böyle alışkanlıkları olanlar da var. Onlar da bu modelleri seviyorlar. Evet. Şöyle dikine A6 ölçüsünde. Şöyle bantını da bir çıkartalım.
Şöyle ön tarafında kağıtları var. Kendi tanıtımlarını yaptığı, işte ölçüleri, size'larının. Şöyle çizgisiz, yine kenarları numaralı. İşte çizgisiz, çizgilisi, karelisi. Renkleri oldukça güzel. Mesela pastel tonlarında güzel bir renk. Evet, şuradan da kaç sayfa? 80 gram olduğu belirtiliyor ve 184 numaralı sayfaya sahip. Bloknot tarzındaydı ve şöyle güzel renkleriyle mor, canlı bir turuncu ve yeşil. İşte üzerinde çizgili, çizgisiz ve kareli olduğu da belirtiliyor aynı zamanda. Evet. Burada da yine 90'a 150 ölçüsünde 185 numaralı sayfası yer alıyor. Şöyle kare tipinde görelim. Ivory kağıt genelde kullanıyor. Yani krem rengi dediğimiz o tarzda. Şu üzerinde de işte tarih vesaire not alabileceğiniz. Altta da yine sayfa numaraları yer alıyor. Çok keskin bir kareye sahip değil. Bu da biraz daha serbest çalışmanıza katkı sağlayabilir. O kadar keskin olmaması. Hem de yazıyı biraz daha ön plana çıkartmış olabilir. Birçok kalemde kullanabilirsiniz. İşte günün bazen konu konu ayıranlar da var. İşte mor rengini şu planlamalar için, turuncuyu bunlar için, yeşili şu işlerim için diye böyle yıllık plan yapıp ajandalayıp daha sonra geçmişe dönük olarak bakabiliyorlar, arşivleyebiliyorlar. Şöyle sırttan da göstereyim. Şu sırt bölümünde de işte iç yapısını nasıl olduğunu belirten işte kareli, çizgisiz ve çizgili şekilleri belirtilmiş. Oldukça güzel. Bakın bu defter de farklı. Kenarları renklendirilmiş dış kapağa göre. Evet. Şöyle Jotbook Double diye geçiyor. A5. Evet. Şöyle yine bantını çıkartalım. Evet. Şuradan da gramajını ve ölçüsünü tam olarak söyleyeyim. Kaç sayfa olduğunu. 80 gram olarak yapılmış. Kağıt ağırlığı, gramajı. Şöyle defterlerin üzerinde de Leuchtturm baskısı da yer alıyor. Onu da gösterelim. Şöyle iç yapısı çizgili ve yine numaralandırılmış. 59 sayfa olarak numaralandırılmış sayfa olarak. Şöyle iki tonda aldığınızda böyle ikili olarak iki farklı tonda bir deftere sahip oluyorsunuz. Bunun şöyle yine pembe tonlarında olanı, bordoya yakın pembe olanı da mevcut.
Çizgili, kareli, çizgisiz olanı da mevcut. A5 boyutunda güzel, çantada vesaire kolaylıkla yanınızda taşıyabileceğiniz güzel bir ölçüye de sahip. Hem çantanızda ağırlık da yapmayabilir. Yanınızda devamlı taşıyorsanız. Evet, şöyle bantını da takmaya çalışayım dedim tekrardan. Evet. Şu bantları yapmaları o kadar güzel ki hem de bir şıklık da katıyor aslında ve alacağınız ürünle ilgili oldukça burada güzel bilgiler de, faydalı bilgiler de yer alıyor. Bunlar defter konusunda birçok üründe olduğu gibi bu konuda da önemli bir yer taşıyor. Şöyle L şeklinde dediğimiz ölçüsünü söyleyeyim. Skeç defterleri de mevcut. A5 medium olarak geçiyor. İster dik olarak kullanın, İsterseniz yatay olarak, yani o yapacağınız resim çalışmalarınıza göre, eskiz çalışmalarınıza göre rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kağıt ağırlığı 150 gram. Evet, oldukça güzel bir kağıt. Şöyle kalın, tok. 150 gram ama her 150 gram bir olmuyor. Kağıdın şeyine göre, yapısına göre o değişiyor aslında. Pürüzsüz skeç çalışmalarınızda kullanacağınız güzel bir defter. Lastiği de var. Çantanıza koyduğunuzda kapak açılıp vesaire kırışmalarında önüne geçebiliyorsunuz. Şöyle özel bir ölçüsü var. Şöyle biraz daha kare, 22,5'a 22,5 ve 150 gram. Yine farklı ton renkleri var. Şöyle 112 sayfa olarak gösteriyor. Birçok çalışmada da kullanabilirsiniz diyor. Burada da belirtmiş. 150 gram kağıt birçok çalışmayı kaldırabiliyor gerçekten. Yine böyle kağıt kalitesi gerçekten başarılı olunca her çalışmada rahatlıkla yapabilirsiniz. Grafiti çalışmanızı da yapın. Keçeli kalemlerle de çalışın. Çizim rapido kalemleriyle de çalışın. Hepsiyle uyumlu. Kağıt dokusu güzel. Rahatlıkla günlük eskiz çalışmalarınızda, ön çalışmalarınızda, resim çizimlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet. Şöyle standart bir A5 boyutundaki defteri. Burada yine iki farklı rengini aldım. Biri noktalı, biri çizgisiz olarak. Şöyle noktalı içinde gösterelim. Nasıl bir noktalara sahip, hangi tonda. Yine sayfaları numaralı. Bütün defterlerinde sayfalar neredeyse hepsinde numaralı. Evet. Şöyle kağıt kalınlığı, evet, oldukça başarılı. Bu 80 gram olanı 250 numaralandırılmış sayfaya sahip.
Bir de bunun 120 gramı var. 120 gramı bunu her şeyde kullanabilirsiniz ama 120 gramı özellikle dolma kalemlerde daha başarılı. Evet, burada da 120 gramımız. Yine şöyle iki farklı rengini elimde mevcut. Çizgili ve çizgisiz olarak. Sayfa sayımızda 200 numaralı sayfa yer alıyor. Yine Ivory. Çizgileri çok keskin değil Leuchtturm'un. Bu keskinlik dediğim gibi yazıyı daha keskin olmaması yazınızı daha ön plana çıkartacaktır. Şöyle ipli ayraçları da var. Güzel renklerde dış kapla uygun cilt beziyle böyle yeşil tonlarında. Gerçekten dolma kalemde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir defter. Kalınlığı da oldukça iyi. Böyle ajanda tarzında günlük kullanabilirsiniz de aynı zamanda. Dolma kalem keyfini de rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Evet. Mesela bunlar ilk gösterdiklerim sert kapaklardı. Bu olsun işte böyle de biraz da ince soft kapakları da var. Şu şekilde. Evet. Bakın oldukça rahatlıkla böyle de taşıyabilirsiniz. Yine lastiği de var. Kapak rengine uygun yapılmış. 123 numaralı sayfa yer alıyor. 80 gram. Şöyle diğer bir kırmızı rengi de tatlı bir kırmızı, böyle vermilyon tarzında diyebileceğim. A5 boyutunda. Bir de şöyle deminki gibi sert kapak, işte metalik renklerde yaptıkları bakır, altın, gümüş. Yine şöyle iç yapısı da noktalı, çizgilisi ve çizgisizi, karelisi de mevcut bunların. 80 gram yine kullanıyor. 251 de yine numaralandırılmış sayfaya sahip. Leuchtturm'un bir de özel işbirliğinde bulunduğu markalar var. Bunlardan bir tanesi Bullet Journal diye var. Bir de Monocle diye. Evet, şurada da Monocle. Evet. Şöyle Monocle'la birlikte işbirliğinde yaptığı defterler. Şöyle lastikli bir kumaş kaplı şeklinde. Biraz da böyle akordeon tarzı. Evet. Bakın şuradan şu bantını çıkartacağım. Evet. Şunu da araya attık. Bakın şurada bir zarf şeklinde yaptıkları şöyle 3 bölmeli. Oldukça güzel. Buraya evraklarınızı vesaire çalışmalarınızı, ayrı çalışmalarınızı koyabilirsiniz. Lastikli bir şekilde defterimiz de şuradan yaptığımızda bakın defter bölümü de böyle noktalı olarak şu ön bölümleri var. Maddeler halinde yazabileceğiniz. Yine Kapakla uyumlu. Şöyle sarı kullanılmış. Kapak dokusu gerçekten çok güzel. Monocle'la bu tarzda işbirlikleri içerisinde bulunup böyle farklı tasarım ürünler çıkartıyorlar Leuchtturm. Bunu kalemlerinde de yaptılar aslında. Onlarda da aynı şekilde özel renk çalışmaları vesaire. Onda da işbirliği içerisinde bulundular kalemlerinde de. Evet, burada gerçekten bu cilt beziyle çok güzel bir hissiyatı var. Şöyle lacivert bir rengi de var, çift tonlu. Evet. Bu şekilde güzel, arkasındaki zarf ile birlikte kullanacağız. Bir de büyük boyu var. B5 olarak geçiyor bu da. Yine cilt bezi kumaş şeklinde bir şey kullanılmış. Kumaş kullanılmış. Sert kapaklı yine. 181 numaralandırılmış sayfa mevcut. Tam ölçüsü de B5 olarak karşılık olarak burada da 178 x 254 milim olarak belirtilmiş. Şöyle açalım. Evet. Gerçekten sayfa hissiyatı, dokusu çok başarılı, çok güzel. Şöyle yine arkasında çalışmalarınızı, diğer not kağıtlarınızı koyabileceğiniz zarf da yapılmış. Bu da başarılı. Şöyle iki farklı rengi, sarısı ve güzel bir yeşili. Evet, burada da farklı journal'larımız var. İşte Sketch Journal, Sketch Note, Sketch Journal. Bu da çizime ilk başlayanlar için yapılmış. Size çizime başladığınızda nasıl ilerleyeceğinizi, nasıl çizimlerde nasıl o çizgileri kullanmanız gerektiğini ve yönergelerle, o çizim yönergeleriyle gösteriyor, yardımcı oluyor. Evet, bakın burada çizgi çalışmaları karmaşık da olsa burada işte gözlü, işte aksesuar tarzı böyle imgeler yapabileceğiniz şekilde şu ilerleyen sayfalarda genelde bakın çizgi çalışmaları var. Daha sonra mesela şurada bir öncekinde göstereyim. Şurada mesela ifadeler, yüz tiplerini gösteriyor. Daha sonra bir arka sayfada işte onu nasıl çalışabilirsiniz, neler yapmanız gerektiğini anlatarak ilerliyor. Evet, şunda da yine evet, bakın burada da aynı şekilde biraz da esprili yaklaşmışlar. Oldukça başarılı. Yine şöyle arka sayfalarda da neler yaptıklarını. Şuraya da mesela burada bir çizimi gösteriyor. Daha sonra gölgelendirilmiş halde var. Bunun üzerinden bir el alıştırması yapıp daha sonra onun eskiz çalışmasını diğer noktalı sayfada belki noktaları da hiza alarak yapmanıza yardımcı oluyor. Evet.
Bu da bu şekilde 250'den fazla ikon diye belirtmişler şurada. Güzel bir eskiz çalışmalarınıza oradaki çizimlerle, yönergelerle yardımcı olacak, çizimde size adım atlattıracak bir journal diyebiliriz. Evet. Burada Change Journal. Evet, bu da değişim ajandamız diyebiliriz. Hayatınızdaki yeni başlangıçlar için ve bu başlangıçların değişim sürecinizi başlatmanız için size yardımcı olacak bir ajanda. Üzerinde de yazıyor. 24 farklı metot var. Siz bu metotlarla hayatınızda yeni bir süreç başlatıp ilerlemenizi ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak bir ajanda. Evet, böyle farklı not bölümleri, farklı bir iç yapısı var. Belli pratikler yapabileceğiniz. İşte burada yine aynı şekilde. İçinde belli bir sorularla da İngilizce olarak yapılmış. Belli bir sorular yer alarak sizi yönlendiriyor. İşte o metotlar burada yer alıyor. Bu metotları kullanarak hayatınızdaki değişim sürecini başlatıp kademe kademe ilerlemenize yardımcı olacak bir ajanda. Evet. Ve burada bir başlangıç ajandamız. Burada da mesela yeni iş kuranlar için 15 adımda bir yol haritası çizmenize yardımcı oluyor. İçerisindeki 15 yönerge ile işlerinizi kolaylıkla planlamanızı sağlıyor. Şöyle içinde yine gösterelim. Bütün sayfaları yine numaralandırılmış şekilde kaç sayfa olarak gösteriyor? Onu da bir görelim numaralandırılmış olarak. 294 sayfa numaralandırılmış olarak yer alıyor. Burada içerisinde işte sizi yönlendirecek belli o yazılar yer alıyor. Daha sonra şöyle belli kendinize güzel notlar hazırlayabileceğiniz şöyle ayrı kartlar var. Şöyle sayfa sayılarını, içerisindeki yapılarını göstermeye çalışıyorum. Belli sorular var. O soruları cevaplayarak işte o süreçleri başlatmanıza sağlıyor. Yani bu tarz ajandalar gerçekten hayatta bir düzen, bir başarıya ulaşmanız olur. Hayat planlamanızı yapabileceğiniz tarzda ajandalar. Belli metotlarla sizi hayatı yolculuğunda, iş hayatınızda olsun, kendi içsel yolculuğunuzda ilerlemeniz için yardımcı oluyor. Evet.
Burada da bir Finish Journal. Bu da bir işlerinizi bitirme ajandası. Son noktayı koymanızı sağlayacak bir ajanda. Yine içerisinde bunun da belli yönergeler var. O yönergeleri takip ederek, cevaplayarak o yaptığınız işlerdeki son noktayı, son vuruşları atmanızı sağlayacak. İşte notları alacağınız şekilde. Şöyle arada işte gösterelim onları da arada birkaç tanesini. Hop. Biraz daha. Evet. Şurada da böyle işlerle alakalı. Evet. Noktalı içi ve diğer yönergelerle işlerinizde son noktayı atmanıza yardımcı olacak bir ajanda. Evet. Diğer işbirlikçi olarak da Bullet Journal diye bir defteri var. Ajandası. Bullet Journal aslında bir özel çalışma metodu. Bu metotla işte hayatınızda yapacağınız işlerinizde olsun, işte zamanlama, planlama, işte verimliliği arttırarak hayat başarınızı en üst seviyeye taşımanız için yapılmış bir ajanda. İçinde bunu aslında kendiniz hazırlıyorsunuz tamamen. Bullet Journal New York'ta tasarlandı, Almanya'da geliştirdi. Bununla birlikte kendi ajandanızı kendiniz yapıyorsunuz. İçi oldukça serbest. Şu arkasında evet, şöyle açalım. Böyle stickerlar var. Bunları çıkartıp yapıştırabiliyorsunuz kendiniz. Şöyle kendinize işte belli özel not aldığınız yerlere belli işaretler koyuyorsunuz. Evet, şurada yine aynı şekilde burada da işte belli yönergelerle size yardımcı oluyor. <clears throat> Bullet Journal'la dediğim gibi kendi ajandanızı yapıp kendi planlamanızı özgürce işte belli notlarınızı alıp işte belli özel farklı stickerlar yapabiliyorsunuz. O stickerlarla kendiniz işte içine yapıştırıp orada ilerlemenizi sağlayabiliyorsunuz. Evet.
Evet, Leuchtturm 1917 böyle asitsiz kağıtlarıyla, farklı tasarımlarıyla günlük hayatımızda bize eşlik edecek, işte belli farklı ajandalarıyla yolumuzu çizeceğimiz, bu günlük hayatımızda yolumuzu çizeceğimiz yönergeleriyle, özel defterleriyle, işte skeç defterleriyle, asitsiz kağıdıyla birlikte oldukça başarılı ve günlük kullanım için ideal bir defter çeşidiyle karşınızdaydı. Sizlere oldukça açıklamaya çalıştım. Defterlerin daha ince ayrıntılarını markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yazıyla kalın, hoşça kalın. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.